Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün sekiz Haziran iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Bu kanalda ben yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üçten bu yana genel olarak güncel adli tıp olgularını irdeliyorum. Yani basın yayın organlarına çıkmış adli tıp ilgilendiren olguları masaya yatırıyorum ama ilk günkü yayında da dediğim gibi bir akademisyen olarak da yorum yapıyorum. Artı bir adli tıp uzmanı olarak zaten adli tıpla ilgili değerlendirmelerde bulunuyorum. Bir de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak işte elli altı yıldır kendi değerlendirmelerimle ilgili hususlar iletiyorum. Şimdi bugün bir son dönem izlenimlerim, gözlemlerimle ilgili bilgiler aktaracağım ve hani hakikaten ne olacak bu ülke, nereye gidiyor diyeceğim. Şimdi birincisi <clears throat> ben elli altı yaşındayım ve doksan üç yılından beri İstanbul Tıp'ta görevliyim. Şimdi İstanbul Tıp Fakültesi'nin öğrencileri şu an için üç milyon sekiz yüz bin kişi üniversite sınavına giriyor. İngilizce tıpına ilk sekiz yüzden, Türkçe tıpına da üç bin sekiz yüzden öğrenciler giriyor. Yani çok hızlı anlayan, çok çabuk reaksiyon gösterebilen, hızlı kavrayan öğrenciler var. Ama ben aynı zamanda İstanbul'da birçok hukuk fakültesinde, vakıf hukuk fakültesinde de ders anlattım. İşte İstanbul Aydın Üniversitesi, Kadir Has Üniversitesi, İstanbul Ticaret Üniversitesi, İstanbul Medipol gibi birçok vakıf hukuk fakültesinde de dersler verdim. Artı Kıbrıs'taki vakıf hukuk fakültelerinde dersler verdim. Bunlar işte Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi, Avrupa Lefke Üniversitesi, Doğu Akdeniz Üniversitesi, bir dönem Kıbrıs Sosyal Bilimler Hukuk Fakültesi vardı, orası gibi. Artı İstanbul Üniversitesi Adalet Meslek Yüksekokulu'nda da dersler verdim. Diş Hekimliği Fakültesi'nde de dersler verdim. Yani değişik komponentlerden, değişik e, öğrenci başarı sıralamasından kişilerle muhatap oldum yıllar içinde ve belli bir tecrübem artı olgunluğum meydana geldi. Şimdi prensip itibariyle ben hani hiçbir zaman şunu demedim. Hani ya bu no, nereye gidiyor, gençlerin hali ne olacak vesaire demedim. Çünkü sonuç itibariyle hayat değişim. Değişim de işte o dönemine göre bakmak lazım ve olayları idrak edip bir uyum sağlamaya çalışmak lazım ve ne neden oluyor tespit edip ona göre de yönelim belirlemek lazım. Şimdi ben bir tıp fakültesi bitirmiş şahıs olarak hani okuma bizim zaten hayat dinamiğimiz. Biz sürekli okuruz ama ben sadece tıpla ilgili şeyler, adli tıpla ilgili şeyler de tabii okumuyorum. Kendimi bir entelektüel olarak geliştirmek için, çünkü sonuçta üniversitede hocayım. Çok değişik şeyler okuyorum. Şimdi bir kitap bitirdim. Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı isimli kitabı. Şimdi bu kitap özelinden bazı tespitlerde bulunacağım ve hani hakikaten Türkiye nereye gidiyor diyeceğim nokta bu.
Şimdi önce kitabı tanıtacağım. Falih Rıfkı Atay bin sekiz yüz doksan üç ya da doksan dörtte doğuyor. bin dokuz yüz yetmiş birde vefat ediyor. Atatürk'ün çok yakınında milli mücadeleye katılmış. Artı bir yazar ama milletvekilliği de yapacak uzun yıllar ve yetmiş yedi yaşında vefat edecek. Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedilecek. Şimdi şu anki İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini bitiriyor. İlk önemli görevi dördüncü Ordu Komutanı'nın yani Cemal Paşa'nın emir subaylığını yapıyor. Kudüs'te, Zeytin Dağı'nda ve o esnada Suriye ve Filistin'i tespit ediyor ve bu bir anı kitabı. O dönem orasıyla ilgili. Şimdi benim okuduğum ilk kitabı bin dokuz yüz otuz ikide basılmış Zeytin Dağı, yazılmış daha doğrusu. Mesela bin dokuz yüz altmış altıda Atatürkçülük nedir ya da bin dokuz yüz altmış sekizde Çankaya'da var. Daha onları okumadım, okuyacağım. Çünkü her şeyi aynı anda maalesef okuyamıyoruz. Şimdi Filistin cephesinde Cemal Paşa'nın yani dördüncü Ordu Komutanı'nın işte emir subaylığı özel kalem müdürlüğünü yaparken izlenimlerini bin dokuz yüz otuz ikide kaleme alıyor. Artı İttihat Terakki'nin üç tane kudretli generali var. Bir Cemal Paşa, bir Talat Paşa, bir de Enver Paşa. İkisi suikaste uğrayacak sonrasında hayatlarını yitirecekler. Şimdi Falih Rıfkı Atay bu ilk görevinden sonra işte Anadolu'ya dönüyor. Milli mücadelede yer alıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ikinci, üçüncü, dördüncü döneminde Bolu Milletvekili oluyor. beş, altı, yedi, sekizinci döneminde de Ankara Milletvekili oluyor. Ve sonrasında da hayatını yitirecek. Milletvekilliği yaptığı dönem bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elli arası. Yani çok partili dönemi bin dokuz yüz kırk altıda geçtik. bin dokuz yüz ellide Adnan Menderes hükümeti seçimle iş başına geldiğinde demek ki o bir daha milletvekili seçilemedi. Şimdi kitap bu coğrafyada, yani Filistin coğrafyasında Türklere ne kadar sevgi var, Arapların bize yaklaşımı nedir falan diye, işte Türk ordusunun durumu nedir diye Osmanlı ordusunun bunları anlatan ve hani insanın da içini acıtan ama ya ne günler yaşamış bu işte ülke vatandaşları dedirten bir kitap. Şimdi bu kitabı mutlaka okumak gerekir. Çünkü sonuç itibariyle ben hani Cumhuriyet tarihine de ilgi duyan, bu konuyla ilgili birçok YouTube videosu izleyen, kitap okuyan, artı işte sesli kitaplar vardır. Onları da dinleyen birisi olarak hani bir fikrim gelişiyor ki bu bir hani bir hoca olduğum için zaten görevim. Sonuçta ben bilgimle varım. İkincisi de bir vatandaş olarak da sorumluluğum ve okumak sonuç itibariyle dediğim gibi bir alışkanlık. Şimdi ben dün gece itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden geldim. Perşembe sabah oraya gitmiştim ve Cuma günü bir duruşmaya çıkıp yaptığım bir bilirkişilikle ilgili çapraz sorguya tabi tutuldum. Çünkü Kıbrıs hukuku İngiliz hukukunu andırdığı için bir dosyada bilirkişilik yaptığınızda taraflar size sorular soruyor ve uzun sürüyor. Yani bir buçuk iki saat, iki buçuk saat falan süren de bir eylem. Böyle bir duruşmaya gitmek için Kıbrıs'a gittim ve dün gece itibariyle de döndüm. Cuma günü de duruşmaya çıktım. Şimdi <clears throat> hani ben prensip itibariyle meraklı bir insan da olduğum için hani neyi neden oluyor? Hani tavuk mu yumurtadan çıktı, yumurta mı tavuktan çıktı falan bunlara kafa yoran bir insan olarak Lefkoşe'de, Lefkoşe'de iki kesim. Kuzey kesimi Türk, güney kesimi Rum. Artı ikisinin de başkenti Lefkoşa. Artı çok da tarihi bir yer. Yani Osmanlı'dan önce de bin beş yüz yetmiş birde Osmanlı adayı alıyor. Önce de önemli bir şehir ve içinden bir dere geçiyor. Şimdi ben sabah otelden alındım. Çünkü duruşmaya çıkacağım, mahkemeye götürüleceğim falan. Bir tane genç arkadaş geldi. Ben de hani sabah mahmurlu kahvaltımı falan yapmışım. Öyle pek hani sohbet etmeyeceğim bir havadaydım. Çocuk sıcakkanlı çıktı. yirmi iki yirmi üç yaşında bir şey. Dedi isminiz ne dedi. İşte ben de ismimi söyledim. Ben de cevaben hani senin ismin ne diye sordum. Dedim nasıl işte Kıbrıs'ta işler, keyfin iyi mi, işte ne güzel Kıbrıs'a geldik diyor musun falan deyince dedi ki benim işte annem babam bin dokuz yüz doksan beşte Konya Cumra'dan gelmiş, Çumra'ya da ve ben de burada doğdum hani vesaire diye anlattı. Şimdi ben de yolda gidiyoruz, sabah bile olmasına rağmen trafik sıkışık. Çünkü Kıbrıs'ta çok araba var. Ee, müreffeh bir toplum, yani Türkiye'ye göre durumları daha iyi. O nedenle trafikte sıkışık. Dedim ki bak dedim, beni dedim bir caddeden aldın otelden. Dereboyu Caddesi. Bu dedim niye hani Dereboyu Caddesi? Hani bir baktı. Hani yan tarafta dere var. Tam bildi mi bilemedi mi açıkçası bilmiyorum. Hani dere ve dere boyu. Yani dere geçiyor. Dere de yüz kilometrelik bir dere. bin üç yüz kırkta bu dere için İtalyan gezgin demiş ki kışları sele yapar, yazları kurur. Böyle bir dere, geniş on metrelik falan bir dere. Onlara tepki göstermedi. Hani tam anlamadım hakikaten dere boyunun neden dere boyu olduğunu biliyor mu diye. Dedim bu derenin adı ne? Bilemedi. Kanlı Dere. Çok önemli bir tarihçesi var derenin. Adı da Kanlı Dere. Dedim ki peki dedim Lefkoşe'nin kaç kapısı var dedim. Şimdi Girne'de şey Lefkoşe'de surlarla çevrili olduğu için kapıları var. İşte İstanbul'da da İstanbul surları var işte. Sur içi denir ona. kırk dört tane mi ne kapısı var işte. Topkapı, Silivri Kapı vesaire gibi bir sürü Çatladı Kapı gibi bir sürü kırk dört tane kapısı var. Dedim peki Lefkoşe'de dedim kaç kapı var hani surlarda? Çünkü Girne kapısından geçiyoruz oraya. Girne kapısı kuzeydeki kapı surların içinde. Dedi ki bilmiyorum ama dedi herhalde dörttür dedi. Gene akıllı. Yani kuzey, güney, batı, doğu hani dört olur gibisine. Çünkü İstanbul'da kırk dört. Yani hani dört olmayabilir, kırk dört de olabilir, daha da az olabilir. Aslında üç.
Dedim ki bak dedim işte bu Girne kapısı, geçtiğimiz kuzey kapısı, batıdaki kapısı ne olabilir dedim. Bilemedi. Baf dedim. Artı doğudaki kapısı ne olabilir dedim. Onu da bilemedi. Bu da Magosa dedim. Onlar daha farklı kapılar. Şimdi dedim ki niye hiç okumuyorsun, hiç niye merak etmiyorsun, yaşadığın şehri niye hani irdelemiyorsun falan dedim. İşte tebessüm etti, işte pek okumuyoruz, öyle bir alışkanlığımız yok falan dedi. Geçti gitti. Şimdi bu dün tespit ettiğim bir diyalog. Şimdi asıl söylemek istediklerime geleceğim. Şimdi ben liseyi Manisa Salihli'de okudum. Burası benim kasabam. Yani annem babam da oranın bir köyünden ve sonuç itibariyle orta üç, lise bir, lise iki, lise üç orada geçti. Hani gençliğim orada geçti. Unutulmayan üç çeşit arkadaşlık denir. Birisi lise arkadaşlığı, birisi asker arkadaşlığı, biri de cezaevi arkadaşlığı denir. Bunu İlhan Selçuk bir kitabında yazmıştır. Ben de şimdi hani lise okudum, yıllardır gitmiyorum. Bir gideyim. Cumartesi sabah hani oraya intikal ettim. Pazar akşam da döndüm. Bir elli kilometre yürümüşümdür. Sokak sokak, cadde cadde bütün Salihli'yi yani ilçemi gezdim. Şimdi açıkçası bu seyahatte ben hani çok da şaşırdım. Yani Salihli gelişmiş, inşaatlar yapılmış, güzel de bir şehir. Yani eskiden de çok güzeldi ama gene de güzel. Ben çok memnun kaldım. Gerçekten düzenli, tertipli bir şehir falan. Şimdi birkaç şey dikkatimi çekti. Her taraf çöp. Hadi dedim bu hafta sonu. Demek ki belediye temizlik görevlileri çalışmıyor ama cumartesi, pazar ama bunların fotoğraflarını da çektim. Bunlar çok acı şeyler. Mesela Salihli'de işte Bizim Tepe diye bir tepe vardır. Yüksektir. Bütün Salihli'yi görür, oraya çıkılır. Biz de lisede okurken işte oraları çıkardık genç olarak. Sohbet ederdik, işte gezerdik, Salihli'ye bakardık vesaire. Şimdi çöp tenekesi var. Çöp tenekesinin içine çöp atılmamış, ileri toprağa atılmış şişe, kırık şişeler, çöpler, sigara paketleri falan. Yani bunu anlamak mümkün değil. Yurt dışında asla böyle bir şey yok. Yani çöp tenekesi önünüzde dururken niye şişeyi doğaya atarsınız? Ya da plastik pet şişe suyunu neden doğaya atarsınız? Bu kısmı hadi ben dedim ki işte Türk maalesef işte ne çöp alışkanlığı var, ne trafik alışkanlığı var falan diye geçtim içimden. Sonra şehri geziyorum. Cumartesi de gezdim, pazar da gezdim. İşte pazar günü öğlen falan kahveler full. Ya bu beni çok şaşırttı. Yani kahvelere ben de zamanında gittim. Öğrenciyken de gittim. İşte sahildeyken masa tenisi oynamaya falan da giderdik. Şimdi kahveler full ve pazar günü saat on ikide full. Yani oturacak masa yok. Yani şunu dedim. Yani sizin bir karınız, çocuğunuz yok mu? Bir pazarı oturun, sohbet edin, ailece geçirin. Nedir hani derdiniz? Ve işte taş denen okey oynanıyor ya da kağıt oyunları oynanıyor. Herkes işte bir telaş içinde, herkesin ağzında sigara. Şimdi buna da şaşırdım. Akabinde işte bir anne meyhaneler de vardır. Salihli sonuç itibariyle hayatı boyunca A K P'li olmamış bir ilçe.
Terör nedeniyle Güneydoğu'daki etnik ayrımcı terör nedeniyle çok şehit verdiği için M H P iktidarı da oldu uzun yıllar. Bu bir tepkiydi. Ama genel olarak C H P'li bir yer. C H P belediye var şu anda. Şimdi işte meyhane, birhane falan insanlar hani içki de içer falan ama bir kesimi artık alkol bağımlısı, hani yüzü kıpkırmızı olmuş vaziyette. Hani nedir bu kadar içmeye derdiniz? Hani oturun sohbet için vesaire için de bu kadar artık bağımlı olacak kadar içmek nedir falan kısmına şimdi böyle tespitlerde bulundum. Şimdi şunu dedim mesela içimden. Bu kahvede oturan işte elli altmış kişiyi çıkarsanız, işte günlük bir yevmiye verseniz, şehrimizi temizleyeceğiz diye. Çünkü zaman zaman yapılır. Deniz temizlenir, bunu gönüllüler yapar. İşte kampüs temizlenir, işte üç konteyner çöp çıktı falan denir. Yani bu oturanlara hani bugün kahvede oturmak yok, hepimiz çıkacağız işte sokaklardaki çöpleri toplayacağız falan deseler, bir de yevmiye de verseler. Sonuçta belediyenin parası var. Yevmiye verin günlük ve buraları derlesin toplasın. Sonuç itibariyle şehirde tertemiz pırıl pırıl olsun diye geçirdim. Tabii bu benim aklımdan geçmiş bir fikir ve geldi geçti bitti gitti. Şimdi bütün bunları derleyip topladığımda, yani bundan birkaç hafta önce evvel işte Manisa Sahil ilçesinde gördüklerim, yani insanların yere çöp atmasından, zaman zaman çünkü Türkiye'de trafiği de hani eleştiriyorum, yaya geçitlerini falan, kahvede oturmak pazarın sabahından itibaren, işte alkol alınan yerlerin bu kadar teveccüh görmesi, dolu olması, yoksa gidin kahvenizi de için, biranızı da için, içkinizi de için, derdim o değil ama sonuç itibariyle hani bağımlı olacak kadar hareket etmeyi. Bunun üstüne Kıbrıs'ta yaşadığım, yani yaşadığı şehrin kaç kapısı olduğunu bilmeyen, yani caddenin yanındaki derenin adını bilmeyen, yani şunu diyor genç, diyor ki bilmiyorum adını. Yani bence bu çok kabul bile edilemez bir şey. Ve sonuç itibariyle bunca yıldır ders anlattığım yerleri de göz önüne aldığımda nedir yani amaç ne? Sonuç itibariyle insanlar doğuyor, büyüyor, ölüyor ve sonuçta işte hayatı boyunca da bir şeyler yapıyor. Yiyor, içiyor, geziyor, okuyor, meslek sahibi oluyor vesaire. Hani meslek sahibi olma amacımız da genel olarak gelir elde etmek için. Yani kitap okuma alışkanlığının diplerde olduğu, kitap evlerinin sinek avladığı gördüğüm kadarıyla. Artı uçakta giderken ya oturun bir kitap falan okuyorum. Mesela ben dün gece gelirken oturdum başka bir kitap okudum. Bir gün onu da tanıtacağım. O da bin sekiz yüz doksanlarda, bin dokuz yüz onlarda yazılmış bir yabancı kitap ve gerçekten adamlar o tarihte neyi yazmış? Bir Fransız işte rektörün yazdığı bir kitap. Şimdi kitap okumak yok. Şehre temiz bakmak yok. Kahvede bütün gün vakit geçirmek var. Muhtemelen kumar oynuyorlar. Artı işte bir şekilde daha verimsiz işler yapmak var. Artı şu çevremizde duyarlı olalım yok. Kuraklık bir yandan, dün haritalar vardı gazetelerde Türkiye'ye büyük kuraklık benziyor diye. Pahalılık, et yokluğu, işte market Fransız eti satıyor üç yüz liraya, Türk eti yedi yüz sekiz yüz lira, kurban nasıl kesecek insanlar diye bir sürü dert. Ama çözüm ne? Çözüm yok. Yani gerçekten ne genci oturuyor, okuyor, öğreniyor, kendini geliştiriyor. Herkes işte elinde sigara bir şekilde ortada geziyor. Yani yesin içsin geçsin herkes eğlensin, buna bir şey demeyeceğim ama sonuç itibariyle de toplum içinde yarar da sağlasın. Artı elindeki paketi arabanın camından caddeye atıyor çöp olarak. Artı bütün gün kahvede pinekliyor falan da görünce gerçekten yani bu ülke nasıl düzelir, nereye gidiyor vesaire gibi soru işaretlerini bir kez daha kafamda yaşadım ve bunların da bilinmesini arzu ettim.